Yıllardır büyük tartışmalara sebep olan Küçük Deniz Kızı filmini sonunda izledik ve filmden sonra üzerine konuştukça filmle ilgili birbirinden enteresan düşüncelerimiz ortaya çıkmaya başladı. Size farklı notlarla geldim ve iyi kötü tüm düşüncelerimden bahsetmek istiyorum.
Bu kadar güzel şeyler yaratabilen bir dünya nasıl kötü olabilir ki?
Biraz başa dönersek Pamuk Prenses veya Uyuyan Güzel gibi kurtarılmayı bekleyen Disney prenseslerinden sonra 1989 yılındaki Ariel veya Ariel biraz ezber bozan bir masal karakteriydi. Çünkü bu kız sevdiği adama ulaşmak için her şeyi göze alan, onu ölmekten kurtaran, sonra da onu tavlamak ve öpmek için çabalayan bir kızdı. Ve onun bu karakter özelliklerini bu filmde de aynı şekilde korurlarken aynı zamanda Ariel'in saflığını, hüznünü ve çocuksuluğunu da aynen aktarabildikleri için sevindim. Bu film gerçekten de çizgi filme sadık kalıp aynı filmin gerçekçi bir versiyonunu çekmek için çaba göstermiş. Mesela ben Mulan'ı da çok severim ama yeni film babasını korumak için gizlice orduya katılan bir kadının çabasını, stresini ve korkusunu hiç anlatamamıştı. Aksine Mulan'ın ilk günden tüm askerlerden daha üstün bir savaşçı olduğunu görmüştük ve bu Mulan'ın çizgi filmde bir kadın olarak verdiği çabanın değerini ve zekasının önemini yerle bir etmişti. Ama burada kralın kızı olan Ariel'in hem denizdeyken yaşadığı baskıyı hem de karaya çıktığında ne yapacağını bilmeyen çaresiz tavrını Halle Bailey'nin sevimli oyunculuğuyla güzel aktarmışlar. Tüm bunlarda sorun yok ve tüm filmi su altında ve su üzerinde güzel görsellerle geçirdiğimiz için açıkçası film akıp gidiyor.
Go on and kiss the girl.
Bir de filme birkaç yeni şarkı daha eklemişler ve hatta Prens Eric de bir şarkıya kavuşmuş. Sadece bazı şeyleri pek çözememişler. Örneğin sevimli bir balık olan Flounder'ı burada çok gerçekçi bir balık olarak izlemek beni bayağı rahatsız etti. Martı fena değildi ama Sebastian'ı da bu sefer gerçekçi bir yengeç olarak izlemek de hoşuma gitmedi. Çünkü ağzı, yüzü ve mimikleri pek belli olmuyor. Hiç duygu alamadım. Kendileri kusura bakmasınlar. Zaten filmin büyük çoğunluğunda Sebastian'ı izliyoruz. Gerçekçi bir yengece dönüşmesi beni kendinden biraz uzaklaştırdı. Filmde bir de Ariel'in kız kardeşlerine biraz daha rol vermişler ve hepsini farklı ırklardan seçerek ve farklı giydirerek bir deniz kızı defilesi de izlemiş olduk. Babalarını ise Javier Bardem oynuyor. Hem öfkeli hem de duygusal bir baba figürünü fena oynamamış ama üzerine çok da konuşulacak bir yönü de yoktu. Bunların içinde Prens Eric karakteri güzel olmuş ve aslında hikayede Ariel'le birbirlerine hızlıca aşık olmalarına rağmen bir gün içinde bile küçük adımlarla aşık olmalarını izleyiciye güzel aktarmışlar diye düşünüyorum.
İki oyuncunun da birlikte uyumları güzeldi ve zaten o sırada şunu iyice fark ediyorsunuz ki yeni Ariel üzerine dönen ırkçılık konusu çok yanlış bir yere çekilmişti. Çünkü tabii ki bu film siyahi bir kızla beyaz bir erkeğin aşkına vurgu yapmıyor. Sadece iki kişinin aşkını izliyorsunuz ve o sırada tabii ki ikisinin de ten rengi aklınıza bile gelmiyor. Ama asıl konuya gelecek olursak aslında Ariel'i siyah birinin oynaması konusunda kendi düşüncemden hiç bahsettim mi bilmiyorum ama Ariel benim için de dokunulmaması gereken ikonik bir figürdü. Bunun siyahi olmasıyla hiçbir ilgisi yok. Çünkü deniz kızını herhangi bir kırmızı saçlı, beyaz tenli bir kız da oynasaydı o da Ariel'in 30 yıldır verdiği aynı hissi veremezdi diye düşünüyorum. Birebir aynı tipi yapmaya çalışsalar bile en azından böyle bir ön yargı olması çok doğaldı. Çünkü 90'larda kocaman gözleriyle bu kızı dev sinema perdesinde izleyen herkes ve daha sonra Ariel'le tanışan herkes ilk izlediğinde çok büyülenmiştir. Ve bu kız sırf beyaz tenli olduğu için değildi. Bu o dönemin animatörlerinin estetik algılarıyla bu karakterin sahnelerini çok güzel resmettikleri içindi.
Someday I'll be part of your world.
O yüzden tüm Disney prensesleri arasında canlandırması en zor olanı bence hep Ariel'di ve Disney sanıyorum ki tam da bu yüzden Ariel taklidi yapacak bir kız bulmak yerine hem benzer hissi yakalayacak hem de farklı görünecek bir Ariel sunmaya karar vermiş. Çünkü filmi izlerken birkaç dakika içinde bu kızı çizgi filmdeki Ariel'le kıyaslamayı daha kolay bırakabiliyorsunuz. Evde zaten defalarca izlemeye devam edeceğim klasik Ariel durduğu için farklı bir versiyona odaklanmak da bir sorun yok bence. Yani konu ırkçılık değil ama tabii ilk ben de sevdiğim bir karakter olan Ariel'in filmde sevdiğim haline benzemesini isteyenlerdendim. Çünkü film aslında sırtını tamamen çizgi filme dayamış durumda ve hem hikayede pek yeni değişiklik yok hem de çoğu sahne çizgi filmdeki diyaloglarla noktası virgülüne kadar birebir aynıydı. Ve hikayeye, sahnelere sadık kalmaları tabii ki hoşuma gidiyor. Ariel'in görünümünü değiştirmek belki önemli bir taktik ve belki de işe yarayan bir taktik ama bu film belli ki direkt orijinal çizgi filmi sevenlere hitap ediyor ve her şey aynıyken Ariel'in farklı durması biraz kafa karıştırıcı bir durum. Ama dediğim gibi bunu daha çok filmi izlemeden düşünüyorsunuz ve filmi izlerken bu konu pek de önemli gelmiyor. Çünkü biz animasyon filminin hayranıyız ve o film evde duruyor zaten. Bundan önce Aladdin filminde de biraz şaşırmıştım. Çünkü Robin Williams'ın Cin'inden sonra Will Smith'in Cin'i oynadığı bir filmi beğeneceğimi hiç düşünmemiştim. Bu da ırkçı bir yaklaşım değildi. Yani sonuçta mavi bir karakterden bahsediyoruz ve ister istemez Cin'in farklı görünmesini istemiyordum ama filmi izlerken fikrim değişmişti ve yeni versiyonunu da çok beğenmiştim. Ve bence Disney uyarlamaları arasında hala en iyi filmin o olduğunu düşünüyorum. Ama Küçük Deniz Kızı'nı da ikinci veya üçüncü sıraya koyabilirim.
Yani Aladdin ve Deniz Kızı benim ana karakterlerin değişmesine karşı burun kıvırdığım filmlerdi. Ama ikisinde de filmleri izlerken keyif almış oldum. Ve tabii ki bu iki filmin de eski versiyonlarını izlemeye devam edeceğim. Yani yeni versiyonlar benim için o kadar da önemli değiller açıkçası. Ama mesela Mulan'ın yeni versiyonu için sinemaya heyecanla gitmiştim. Ama o kadar tadım kaçmıştı ki orijinal çizgi filmi bile izlemekten soğumuştum. Demek ki konu tip veya renk değilmiş. Çünkü Mulan'ın görünümü orijinaline sadıktı ama filmi beğenememiştim. Yani aslında eğer bu Deniz Kızı yeni bir hikaye olsaydı, yani biz bu hikayeyi daha önceden hiç duymamış, hiç izlememiş olsaydık ve bu filmi bu şekilde aynı oyuncularla izlemiş olsaydık eminim bu ten rengi konusu asla tartışma konusu olmazdı. Ve aksine bu kızla bu adamın aşkını anlatan bir hikaye izlemiş olmak herkes için çok pozitif, çok tatlı bir anı olurdu. Çünkü dediğim gibi ikisi de çok tatlı oynuyorlar ve sadece buna odaklanıyorsunuz. Ki zaten bizim ülkemizde siyahi, beyaz diye bir ırkçılık olmadığı için bizlik bir konu değil ve bu incelemenin yarısını bunu açıklamak zorunda hissederek geçirmemiz ve bizim bu tartışmalara girmemiz de pek anlamlı değil bence. Yani eskiyi düşünmeyip buna tek başına bir film olarak baktığımda bu iki karakterin aşkı perdede çok tatlı duruyor. O yüzden şu an için önemli olan o. Bir de tabii bu filmlere nostaljik yönden bakmayı ve orijinal versiyonlarıyla kıyaslamayı bırakmak gerek. Çünkü biz çocukluğumuzdan bize kalan anılara dokunulmasını sevmiyoruz. Bunu ben de sevmiyorum ama bu filmi sinemada izleyecek ve etkilenecek yeni çocukları da düşünmemiz gerekiyor. Bugün bir çocuk bu filme gidecek ve eğer sinemada izlerse bu yeni Deniz Kızı'nın hayranı olacak ve Disney'in de istediği bu. Sonra da merak edip orijinal çizgi filmi izleyecek ve asıl o zaman daha da hayran olacak, ona eminim. Burada içinizde çocukları olanlar da vardır. Onlara sormak lazım. Bu uyarlama filmler gelince çocuğunuzla hem yeni hem eski Disney filmlerini konuşmak için fırsat yakalıyor olmanız güzel bir şey mi mesela? Çünkü sonuçta bu Disney'in her nesile ulaşmasının bir taktiği. Ama bu arada incelemeye dönersem bence bu film bir çocuk için biraz ağır ilerliyor. Çünkü filmi 2 saate uzatınca biraz doldurmak zorunda kalmışlar ve küçük çocuklar 2 saat boyunca bu masalı ne kadar sabırla izler bilmiyorum. Evet, konuşan hayvanları ve müzikal havasıyla çocuklar için eğlenceli bir film ama ne olursa olsun bu bir masal ve biz eskiden bu masalları dinlemeyi, izlemeyi çok seviyorken yeni nesil bizim kadar masal dinleme hayranı mı onu da bilemiyorum. Mesela filmin en başında Küçük Deniz Kızı masalının yazarı olan Andersen'den bir cümle ekrana geldi ve o yazıyı gördüğümde ben çok etkilendim. Ama dediğim gibi asıl hedef kitle bunu ne kadar önemsiyor. Neyse, sonuç olarak yeni bir uyarlama daha izleyip geldik ve günün sonunda sevdiğimiz çizgi filmleri konuşacak, filmin şarkılarını bağıra çağıra söyleyecek fırsatımız olmuş oldu. Tabii ben yine yeni versiyonuyla değil eski çizgi filme dönüp Şebnem Ferah'ın sesiyle şarkıya eşlik edeceğim. Ona eminim. Siz filmi izleyip kendi değerlendirmelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve sizce hangi filmlerin uyarlaması gelirse güzel olabilir ondan da bahsedebilirsiniz. O zaman yorumlarda buluşalım ve abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.
Orada olmak, koşabilmek, her an güneşi görebilmek, senin yanında olabilsem o dünyada.
Under the sea.
Bruh.